Merhaba arkadaşlar. Bugünkü AYT TYT sorumuz sıcaklık konusuyla ilgili, su buz karışımları ile ilgili. Deniz düzeyinde ısıca yalıtılmış X, Y, Z kaplarında bulunan suların içine bir miktar buz konulunca kaplardaki suyun kütle zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre T anında hangi kaplardaki suyun sıcaklığı kesin 0 santigrat derecedir? Şimdi X kabından başlayalım bakalım. X kabında şimdi bu su kütlesi olduğuna göre başlangıçta ne varmış? Belirli bir miktar su varmış. Bu suya buz bırakılacak. Evet, bırakalım buz. Şimdi şöyle T1 anına kadar su kütlesi artıyor. T1 anına kadar su kütlesi arttığına göre demek ki başlangıçtaki suyun buzun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Çünkü eriyebilmesi için buzun sıcaklığı 0 olması gerekiyor. 0 santigrat derecede eğer suda 0 santigrat derece olsa zaten buzu eritemez. Yani su kütlesi artamaz. Dolayısıyla buradaki suyun sıcaklığı 50 santigrat derece olduğunu düşünelim. T1 anına kadar vardığımız zaman su kütlesi artacak. Pekala. Eğer şöyle desek T1 anında kapta hiç buz kalmasa ne olur o zaman? Tamamı su fazına geçer. Ama şimdi şöyle nokta şeklinde bir buz düşünelim. Yani yok kadar diyelim. Ama suda hala daha artı 10 santigrat derece bir sıcaklık değeri ne yapabilir? Olabilir. Yani buzu eritecek enerji suyu 50'den 10 santigrat dereceye düşürerek ne yapmıştır? Yapmış olabilir. Bu şekilde. O zaman T anında da suyun sıcaklığı ne olur? Isıl dengeye ulaştığı için 10 santigrat derece olabilir. Ya da şöyle de diyebiliriz. T1 anında ısıl dengeye ulaşılmıştır. Dolayısıyla kapta çok az bir buz kalmıştır. Buz kalmıştır. Dolayısıyla suyun sıcaklığı da su buz 0, 0. Demek ki suyun sıcaklığı 0 da olabilir. Buradaki gibi bir 10 santigrat derecede olabilir. Yani birinci ihtimal T1 anına geldiğimiz zaman buz erimiştir. Dolayısıyla şurada suyun sıcaklığı hala da sıfıra düşmemiştir. Dolayısıyla T anında da suyun sıcaklığı sıfıra düşmeyebilir. Böyle bir yorum yaptık. Yani suyun sıcaklığı pozitif olabilir dedik. Ya da T1 anında bir miktar buz kalmıştır. Artık ısıl dengeye gelindiğinden dolayı su buzu eritemiyor. Dolayısıyla 0 0 da olabilir. O zaman burada iki ihtimali var. Buraya soru işareti attık. Kesin 0 diyemiyoruz X için. Evet. O zaman Balıkesir ya da Ceyhan cevap şıkkına ulaşacağız. Bakalım şimdi. Y için konuşacak olursak Y de aslında başlangıçtaki X'e benziyor. Şimdi Burada suyun içerisine buzu attık. Ve buz hemen ne yapmış? Su kütlesi artmaya başladığına göre erimeye başlamış. Başlangıçtaki buzun sıcaklığı sıfırdır. Demek ki suyun sıcaklığı da o zaman yine 50 santigrat derece olduğunu düşünelim. T anından sonra da görüldüğü gibi bakın su kütlesi artmaya devam ettiğine göre hala kapta eriyecek olan buz vardır. Dolayısıyla suda buzu eritebildiğine göre suda da bir sıcaklık vardır. Atıyorum artı 10 santigrat derece. T anından sonra da hala daha ne yapıyor? Evet, erime devam ediyor. Buz, evet, su da diyelim ki 5 santigrat derece. Dolayısıyla suyun sıcaklığı T anında görüldüğü gibi sıfır değildir. Evet, burada bunu attık. O zaman cevap da Ceyhan olmuş oldu. Gelelim şimdi Z. Evet, 10 olmuş bakalım Zonguldak. Başlangıçtaki su kütlesi hemen ne yapmış? Azalmaya başlamış. O zaman buradan çıkan sonuç şu bakın. 0 santigrat derecede su var ve 0 santigrat derecedeki su buzu eritemez. Eğer buzun sıcaklığı diyelim ki eksi 40 santigrat derece ise suyu ne yapacak? Dondurmaya başlayacak. T anına geldikten sonra da bakın ne yapıyor? Bu su donmaya devam ediyor. Demek ki su kütlesi azalıyor. Su donmaya devam ettiğine göre suyun sıcaklığı değişmemiş demektir. Buz ise kütlesi artmıştır. Fakat buradaki su donarken buza enerji verdiği için buzun sıcaklığı artmıştır. O zaman buna da eksi mesela 20 santigrat derece diyebiliriz. Bu da T anında bu şekilde. Demek ki o zaman bakın görüldüğü gibi T anında suyun sıcaklığı sıfırdır. Buzun sıcaklığı ise eksi bir değerdedir dememiz gerekiyor. O zaman cevap veriyoruz. Ceyhan demiştik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar dilerim.